Gördüğünüz üzere bu renkli arkadaşlar internet trolleri. Peki internet trolleri hakkında ne biliyoruz? Birincisi, troll kelimesi İskandinavya'dan köken alıyor. Norveç folklorundan gelen insan eti yiyen bir yaratık. Tabii ki kötü bir yaratık. Peki nereden geliyor trol kelimesi? Wikipedia'ya ilk başladığı zaman bakmışlar ki bazı vatandaşlar doğru olmayan bilgiler yazıyorlar. Üstüne üstelik bazı doğru bilgi girişlerini de engellemeye çalışıyorlar. İşte trol kelimesi buradan kaynaklanıyor. Peki acaba nedir bu trollerin ortak özellikleri? Tahmin edebileceğiniz gibi hepsi kaostan besleniyorlar. Konuyu saptırmaya eğilimliler, kışkırtıcı söylemleri var ve aynı zamanda nefret ve ırkçılık özellikleri ortaya çıkmakta. Tartışmaya izin vermiyorlar. %100 olumsuz düşünceleri var, hakaret ve küfürü bol miktarda kullanıyorlar ve azlıkça durdurulamıyorlar. Genelde de anonim isimlerle hitap ediyorlar. Amerika'da yapılan bir araştırma enteresan noktalara ulaşmış. 12 milyon yorumun %8'i toksik, kötü yani. Bir de işin ilginç yanı bunda sosyal medya hiç yok. Düşünün artık gerisini. Peki bu internet trolleriyle ilgili yapılan başka araştırmalara bakalım. Örneğin 1200 kişiyle yapılan bir çalışmada ortak özellikleri şu. Bir kere yalan söylüyorlar, abartıyorlar ve dikkati çekmek için son derece saldırgan tavırlar gösteriyorlar. En az %25 bir kez trollük yaptığını kabul ediyor. Gene bir başka araştırma, bu oldukça yeni bir araştırma. 2017 yılında bir psikoloji dergisinde yayınlanmış bir araştırma. 415 kişi üzerinde yapılmış ve çoğunluğunun erkek olduğu ortaya çıkmış trollerin. Psikopat ve sadist özellikleri var ve ileride psikolojik sorunlar gösterecekler. Peki bu internet trolleriyle başa çıkmanın bir yolu var mı acaba? Görmezden gelin onları.
Zaten bu yüzden lütfen trolleri beslemeyiniz adlı bir özel tabela bile çıkartmışlar. Trol olma, insan ol. İzlediğiniz için teşekkürler.